Çıtır'ın insta ne? Cyberuz yirmi bir. Reis bu gözler nereden geliyor? Kanka anne tarafından ya. Oy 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 ay ay ay. Abi helal et, bir tur attım. Ya etiketlenenlere geldik. Burası. Şu çocuğu gördüm. Ya bu ne? yüz bak yüz kere Cyberrules yazmış. Beni paylaşıyor ve yirmi bir tane paylaşmış. Baba sen manyak mısın? Ya senin psikolojin mi bozuk? Sen manyak mısın ya? Bari şöyle bin tane falan paylaş, içinden bir tanesinde hesabının resmini koy. Geçen gördüm. Diyor ki hesabın şifresi var. Bin tane fotoğrafta bir yarım saat aradım da bulamadım. Bir bakındım da bulamadım ondan. Bin tane portakal mı ne paylaşmıştı hatta. Adır drop oluyor. Baktım bulamadım, biraz şey yaptım. Etiketlenenler. Ha bu ben değilim, dur. Ya ra yedik, girdik mi buraya? Bunu biliyorum. Baba bu çocuk çok güzel oynuyor chat. Kim bu bilmiyorum ama. Bak.
Iro Production.
Tam ekran yapamıyor musun? Ay. Ay tam ekran yapılmıyor mu bu ya? Siktir et. Bak zoom açmıyor bu çocuk.
Iro Production.
Ta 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 bu ne? <laughs> Toplantılarda Era Kemal bir şey söyledikçe Eray amına koyayım, yemin ederim. Bu ne? Föh kardeşim Orhun. Bizi ilgilendiren bir durum yok herhalde bunda. Bu ne? Cyber Jirox ve Teddy'yi beklerken. <laughs> Niye bizi bekliyor köpek? Köpke tatlı köpke. Oğlum manyak mısın sen beni köpeklere etiketleyip duruyorsun? <laughs> Bu köpek nasıl bu hale geldi?
<laughs> Ya niye niye oğlum ya bak bir tane benim takipçilerim niye manyak? Bir de bir şey diyeceğim. Yemin ederim profesyonel çopçular. Bak ben şimdi hani gülerek atmıyorum ya fotoğraf. Daha story'yi attım böyle bir şov yapmış. Sen benim burnumu niye üç şey yaptın? Böyle ters haça benziyor burnum. Ne yaptın bana? Niye göz altlarımı kırıştırdın? Oğlum adam gülmeye göre bıyığı falan yeniden eklemiş. Manyak olursun amına koyayım. Uy. <laughs> Eluş bir fenomen. Ay. Çocuk, onun kim bu çocuk Türk mü? Cyberuz'un giydikleri. <laughs> Bisiklet yaka. L C Y iki ya. Bana sordu, ben attım. Bak bak. Ay kalktı. Bisik- Bisiklet yaka L C Y iki. Kalite giyiniyorum baba. Gucci, Prada, L C Y iki mama. Biz kalitesiz şey giyinmiyoruz arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Sub olduklarında halay çalmıyor biliyorum. Streamlabs'ı açamıyorum çünkü. Sablıkları da şunu okuyorum. Orhan otuz beş yirmi üç yedinci ayında seviliyorsun kral ten demiş. Buglanmış bu, açamıyorum bunu. Ama siz yine sub olun, ben okuyabiliyorum. Hadi lan. Şş. Vallahi üç yüz sub olacağız. Bak ya. Ya bak ya. <clears throat> Değişmemiş. Zaten böyleydi. <laughs> Değişmemiş. Aynı. Tıpkısının aynısını. Zayıflatmış mı burada? Anlamam ki. Param yok. İlk iki ay ücretsiz zaten. Bedava lan bedava. Bedava bir şey alacak param mı yok? Sen nasıl <laughs> fakir? Bu ne? Elraenn Cyber karıştırdım, bu çıktı. Ben kendimi de Tuğkan abi de görmüyorum ki burada. Tuğkan abiye benzer bir şey de yok. Ben bana benzer bir şey de yok. Çok ayrı bir biri olmuş. <laughs> Elraenn'le çocuk yap. Ya manyak mısın? Baba ben bu Insta'yı açtığımda bu tür hayallerim yoktu benim ya. Ben Insta'yı açtığımda biri gelip bana Elraenn'le çocuk yap diyeceğini düşünmüyordum, anladın mı?
Tukan Can Parlak. Vallahi billahi bak bu niye böyle oldu ya? Böyle değildi bu. Nasıl bu hale geldi bu ortalık ya? <laughs> Ya baba siz manyak mısınız amına koyayım? <laughs> Ya siz kafayı mı yediniz amına koyayım ya? Oo, Brobins'cim hoş geldin. Baba. Yeni karakterler mi açtınız? Ne bunun pasifi süper gücü ne? Yeni karakter açıldı, bıyıklı cyber. Kaç R P bu? İ- İbo Cyber. Kaç R P bu? <laughs> Ev babası Cyber. yedi yüz elli R P. He. En iyisi bu değil mi? Bu kaç R P? Bu ne? Gülen Cyber mı? Oğlum öyle değil mi? İçeri içeri alırlar. Farklı bir şey söyleyelim. <laughs> Sırıtan Cyber. Cyber bu fenomen. Ey. Ey uy. Bu Zeyno olmuş bu. <laughs> Zeyno. <laughs> Baba ya beni ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Bu ben buyum ki bu. Cyber Bieber. Evet Cyber, bu ben bu ben. Benim bu ha. Shop yok. <laughs> Gerçek bu. elli üç bir fenomen. E. Baba adamlar saçı maçı ya. Ya bu kadar iyi bak ben söylüyorum, bu kadar yetenek varsa sen bu yeteneğini ben fotoğraf atar atmaz beni şoplamaya niye kullanıyorsun? Kalktı. <laughs> Aşık oldum. Şey. Furkan hay hey. Ne demek kalktı? <laughs> Bu şoplu bu. Çıtırın Insta Cyberuz yirmi bir. <sighs> Ya baba. Siz ne olsun istiyorsunuz ya? Ya ne ne olsun istiyorsunuz ya? Hayır. <laughs> Cyber Sins. <laughs> Ya of. Sik beni abi. Ya manyak mısınız? Muti'ye benziyor. Harbiden Muti'ye benzemişim amına koyayım.
Cyber pavyonda yeni stage açıldı. Yeni mekan akıyor. <laughs> Yemin ederim kafayı yemişler bak. Benim baba geliyorlar Insta'ya, bu etiketlenenler kısmına geliyorlar. Burada bildiğin goy goy çeviriyorlar. Kendi müzisyen cyber mı bu? İşte bu Anılcan Parlak olmuş. Bu Anılcan Parlak, anladın mı? <laughs> Cyber tatil. Oğlum hadi lan. Şş, şş, hadi lan. elli üç bir fenomen. Ey. Yalan söyledikten sonra gelen Bura yok, bende yok. Ne yazıyor burada? Yok, bende yok. Ne yazıyor chat burada? Yok, bende yok. Gelen mi yazıyor? Lan zaten gelen yazıyor burada. Şurada ne yazıyor? Yalan söyledikten sonra gelen burada. Hem mim öyle. Yalan söyledikten sonra gelen gelen pişmanlık hissi, öyle mi? Hmm, memesi oysa tamam.
Yılmaz bilgisayarda.
Hadi abi ne olursun abi. Bilgisayarımı yapalım abi. Kendine kurban olsun.
Sende bir bilgisayar var. dört bin sekiz yüz gigabayt. Yüksek bir şey ya.
Çağrı'da ne var abi? Söyleyeyim. Kemal'in bilgisayardan çıkanlar var.
Ananı tikim.
Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Bir şekilde doğru gitsin ya.
<laughs> Amına koyacağım ya.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Yılmaz
Aga be oğlum. Ne? Çağrı bizle oynayabilir. Bak bu Çağrı'nın yayında Valorant oynuyoruz. Çağrı bizle oynayabilirsin. Vandal'ı verirsen el gidebilir. Gel bizle oyna bence.
Vurur vurur.
Bence. Ama bak geleceği gördüm ya.
Acele etme kanka. Ekolar zaten
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
vuramayabilirler yani. Çok sprey
Ananı sikeyim ya. Tek attı ya.
<laughs>
Tık bile atmadım. Tek attı yani, anladın mı?
Çağrı bizle oynayabilirsin. İşte bu Game Sense. Buna ne deniyor chat? Game Sense. Game Sense. Bu ne?
Bir gülüşün bile yeterdi bana.
Ya Furkan git lan git.
ben geldim sana ama engeldi zaman.
Ay ne bu? Bu ne?
Buradan gideceğiz. İki kişi e, suda ses versin, suda zıplasın ama Hemen geri dönsün, tamam mı?
Gelin, gelin. Yeni mekan mı açıldı?
Tamam kanka geliyorum. Gel sen gir oraya.
Aynen sen <laughs> arkadan.
Sen oradan git.
Aga be.
Benim gerçekten arkadaşım yok bu oyunda.
Nasıl? Ha bu oyunda demiş. Bu oyunda. Biz arkadaşız normalde. En iyi arkadaşız da. B F F'iz at. Biz en iyi arkadaşız.
Bu ne?
Jet, can you drop zero?
Can you drop zero?
No, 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 drop me. Не надо этому хуесосу еврейскому дропать.
Drop zero.
Спасибо.
Vladimir Putin.
Привет.
Teşekkür ederim.
Bak <laughs> Vladimir Putin dedim direkt attı adam.
<laughs>
Bak çok trollüyoruz ben.
Bu ne oğlum? Yeni bıçağı almayan herkese ayıplıyorlar mı?
Gel gel.
Herkes de var.
Gözlerini kapatalım.
Abi kör kör vurdu Sami.
Bu ne? Cyber yine bildiğimiz gibi. Ya Yiğit tamam seni götten dur iki dakikada.
Oğlum bu yaratıyı kandırıyor bu, gel gel.
Çok iyi olmuş adam. Bir daha bir daha bir daha.
Oğlum bu yaratıyı kandırıyor bu, gel gel.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bana ne?
<laughs> Çok iyi olmuş.
Pretty face with a big bang, with a big bang, with a big bang, with a big bang, with a big face with a waist, hating on a bitch and you my mama age. 'Cause I got a small waist, pretty face with a
Of, of, of. Siz de mi? Biz de Cyber biz de lan. <laughs> Biz de lan Cyber biz de lan. Tamam lan siz.
Pretty face with a big bang, with a big bang, with a big bang, with a big bang, with a big face with a waist, hating on a bitch and you my mama age. 'Cause I got a small waist, pretty face with a big bang, face with a big bang, with a big bang,
Big Bang. Bunu yemin ederim yapacağım bu saatten sonra. Bak bir tane bir tane sardırdığında tam oradayken bir sonrakine geçiyormuş. Güzel. Bunu yazın chat, bu kullanılır. Volkan abi teşekkürler bu taktiği bulduğun için. Bu ne? Sen
Cyber götten almayı seviyor ya.
Eray yeter ya.
Jet ne yapıyor oğlum? <laughs>
Nereye geldim ananı sikeyim, adamı da vuramadım, rezillik diyor ya bir de.
Big Bang.
Yo bu taramalı silah
Sen sikerler. Bu ne?
zannediyorsunuz ki şöyle D C M'de geçeyim.
Hiç yoktu hesapta.
Ayrılık bizce.
Cyber beni götten. Cyber birine tetten girince olur gibi. Cyber tetten basmayan kalmasın. Cyber o mankeni tetten sikeyim Discord özelden. Sen de bakmadın ayı.
Ha ayıp. Üzerine gelince o siliniyormuş. <laughs>
Allah Allah.
Kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni
Görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece.
Herkes üstüne şiire gireyim. Dedim ya güzelim.
Bir kul. Hayat güzel, okuduğumuz bölüm sözel. Elçe, ulan ne oldu? Hırnigim oldu. Ula oğlum biraz nazik ol, nazik. De ki hırnik. Ben anasını sikim o şa... O şa... Hani dedim ya güzel... O dedim ya güzelim aslında bir şarkı sözü de. Oradan onun devamındaki o...
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Aga be. Ama işte o şarkı sözü ya. İsmimi okuyorsa götten Cyber söylüyorum manken özele baksın sikmeyeyim ha. Bak lan özele. Sikerler Google. Ben de buna benziyorum değil mi? Nasıl bu kadar benzemiş amına koyayım ya. Ben de benziyorum değil mi? Evet lan çok. Evet. Çok. Aynısı. Ben bence de. <clears throat> Ben izlemeyeceğim onu ya. dokuz yüz yirmi beş ayar vintage gümüş bileklik sadece altmış T L. Neden bu kadar ucuz? Kesin bir ibnelik var amına koyayım. Ürünlerimize Mardin'de üretilmektedir. İmalatı bize ait. O yüzden fiyatlar çok uygun. Ya bir siktir demir malzeme gümüş diye kakalama bize amına koyayım. Yalan borcum var. Amın feryadı almaz. <laughs> Ya oğlum niye insan bak herkes çok gergin baba. Her herkes çok gergin ülkede ya. Az bir sakin olun, az bir goy goy. Cyber senin bot çekiliş yapıyormuş. Kartım verdim iş bana çıkar. Bir kartına baksana ne var. Bir ona bak. <laughs> Bu gerçek gerçekler bu yazının altında. Aga be. Götüm kalkar ha. Cyber risk oynarken beni de çağırsan lan ne olur.